Bir otomotiv şirketi tarafından mesleki eğitimi destekleme amacıyla Fırat Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'na araç hibe edildi.
Bir otomotiv şirketi tarafından Fırat Üniversitesi'ne araç hibe edildi.
Bu araç klasik, Avrupa'da en çok satan araçlardan biri.
Otomotiv Teknolojisi bölümünde eğitim gören öğrencilerin laboratuvar eğitimlerinde kullanılmak üzere hibe edilen araç sayesinde öğrenciler uygulamalı eğitimlerini kolaylıkla yapabilecek. Hibe edilen araç için Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda bir tören düzenlendi. Törene Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, akademisyenler, otomotiv şirketi sahibi Erkan Çetinkaya ile öğrenciler katıldı. Anahtar teslim töreni öncesi Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, direksiyona geçerek hibe edilen aracın test sürüşünü gerçekleştirdi. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, öğrencilerin pratik eğitimlerini sağlıklı şekilde gerçekleştirmesi açısından yapılan hibenin faydalı olduğunu belirterek hibe desteklerinden dolayı yetkililere teşekkür etti.
Bize hibe ettikleri araçtan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii bu araç öğrencilerimizin eğitim, öğretim faaliyetlerinin direkt uygulayarak yetişmelerine imkan sağlayacağı için aslında önemli bir imkan. Özellikle zaten Koç ailesinin üniversitemizle ilgili birçok konuda bize katkıları var. Meslek Yüksekokulumuza da böyle bir imkan sundukları için biz kendilerine özellikle teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Otomotiv şirketi satış sonrası saha müdürü Mehmet Metin Yılmaz ise Fırat Üniversitesi'nin her zaman yanlarında olacaklarını kaydetti.
Yönetim kurulu kararıyla Türkiye'deki belli meslek yüksekokullarına ve meslek liselerine belirli araç ve donanım hibe kampanyası başlattık. Türkiye'de pek çok noktada var. Bugün de buradayız. Öğrencilerimiz için faydalı olması, onların geleceğe taşıması noktasında hayırlı olması dileğiyle size emaneti veriyoruz hocam.
Konuşmaların ardından plaket takdimi gerçekleşti.